Allah Balıklı Göl'e dahi layık değiliz diye Balıklı Göl'ü de elinizden alacak. Niye? Balıklı Göl'de Allah'ın ayeti yankılandı. Kul ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ayeti kerimesi nerede nazil oldu? Balıklı Göl'de nazil oldu değerli kardeşlerim. Hazreti İbrahim'in doğduğu yer, ateşe atıldığı yer, Said Nursi'nin yüz on gün bedeninin misafir olduğu yer, Dede Osman-ı Avni'nin metfun olduğu yer, her sabah evradı fethiyelerin okunduğu yer. Biz kudurduk diye Allah elimizden alıyor. Neydi o Balıklı Göl'ün hali? TikTok videosu çekmek için çırılçıplak Balıklı Göl'e girenler, bunlara müsaade edenlere de ben sesleniyorum. Allah'ın laneti sizin de üzerinizdedir. Ne çabuk unuttunuz. Gece vakti Balıklı Göl'e gidiyorum. Allah'ın ayeti yankılandı. Etrafındaki o sıra gecelerinden gelen müzik sesinden dolayı vallahi maneviyatımız bozuluyor. Biz kudurduk değerli kardeşlerim. Biz kudurduğumuz için Hazreti Allah Celle Celaluhu bizi terbiye ediyor.